Sadece konuşup eğlendirmeyle kalmaktadır. Bundan daha ilerisi yoktur. Şimdi kürsünün ardındaki konuşmakla işin içinde olmak çok farklıdır. Masa başında istediğiniz her yere söz yetiştirebilirsiniz. İnsanların bildiği bilmediği her konuda yalan yanlış konuşabilirsiniz. Sorgulamalarında beklemezsiniz. Ama işin içinde olduğunuz zaman konuşmaktan ziyade eylemi göstermeniz gerekir. Eseri ortaya koymanız gerekir. Çünkü sorumluluk taşıdığınızın bilincinde olursunuz. Bu sebeple de milletimize en güzel hizmeti yapma gayretinde olursunuz. Malumunuz olduğu üzere Ziya Paşa'nın deyimiyle ayniyesi iştir kişinin, laf almaz kişinin görünür rütbeyi aklı eserinde tabi burada kullanmak istiyorum. Kastamonu'da siyaset kılığına bürünmüş, siyaset kılığına girmiş, yalanı gerçek gibi konuşan C H P temsilcileri var. Aslında yalanı gerçek gibi konuşan bu insanlar yalan makineleridir. Bir insan bu kadar yalanı çünkü konuşamaz. İşte bizi eleştirmekten başka bir iş yapmayan, ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal'in kurduğu partiyi amaçlarından uzaklaştırıp onun hiçbir düşüncesiyle ilgili ortak bir nokta bırakmayıp fersahlarca uzaklaştıran, kendi emelleri için kullanan C H P İl Başkanı ve C H P Milletvekili şu an icraat makamında olmadıkları için bahsettiğimiz bu hususun ne demek olduğunu anlayamazlar. Anlayabilselerdi, anlatabilirlerdi ve bugün insanımız onların yanlarında olurdu. Kaldı ki mevcut il başkanı ve milletvekili bu toplumun değerli bir yana asgari müştereklerden uzakta uç noktalarda yer alan insanlardır. İstedikleri kadar toplumun içine giriyormuş gibi görünsünler. İstedikleri kadar toplumun derdini dert edinmiş gibi görünsünler. İstedikleri kadar kürsüden konuşsunlar. Bu takiye aziz milletimize sökmez. C H P'de üye olarak bulunan hemşerilerimize de sökmez. Kaldı ki C H P'de seçmen ve üyelerin de bizlerden bu konuyu daha iyi bildiğini biliyoruz. Haliyle on dokuz yıldır AK Parti, AK Partimizi iktidar yapan milletimizin duruşunu görmemezlikten gelen C H P il başkanının ve milletvekillerinin şapkalarını önüne koyarak günlerce düşünmesi gerekiyor. Yaşadığımız salgın süreci sadece ülkemize mahsus bir durum değildir. İster imtihan kabul edelim, ister evrensel siyasi bir senaryo ama neticede bu süreç şu an yaşanıyor. Dünyanın ileri ülkeleri diye kabul edilen ve sizlerin hayranlıkla bahsettiği başta A B D olmak üzere bütün gelişmiş ülkeler şu an bizim yaşadığımız pandemi sürecini çok daha ağır bir şekilde yaşamaktadırlar. Ancak hiçbir ülke bizim insanımıza verdiğimiz önemi vermemektedir. Zira televizyonlarda, sosyal medyada bu ülkelerde yaşanan binlerce insanın tedavi görmek, hastaneye dahi gidemediklerini hep birlikte şahit olduk. Sokaklarda ölüme terk edik, terk edildiklerine şahit olduk. Biz ise asırlardır süregelen millet geleneğinin gereği inandığımız devlet anlayışımız, inancımızın bize emrettiği üzere insanımızın en değerli varlık olduğu bilinciyle bu zor dönemi de ülke olarak en az zararla atma, atlatmanın gayretini gösteriyoruz, göstermeye devam ediyoruz. Bu noktada C H P'nin uç noktadaki il başkanının ve milletvekilinin bizim beklentimiz onlardan gölge etmesinler, başka ihsan istemiyoruz. Bilip bilmeden elinize el oluşan her afaki konunun ne olduğunu araştırmadan mal bulmuş mağribi gibi, marifetmiş gibi, Amerika'yı yeniden keşfetmiş gibi, bir açık bulmuş gibi pervasızca saldırmak sadece tribünlere oynamaktır ve çarpık bir siyasi anlayışın göstergesidir. Bu tavır Gazi Mustafa Kemal'in anlayışı değildir. Bu anlayışı inanıyoruz ki C H P'deki hemşerilerimiz de kabul etmiyorlar. Ancak Kastamonu'da Gazi Mustafa Kemal'in kurduğu C H P'ye gönül veren hemşerilerimiz orada kurulan çarkı henüz aşamadıkları için maalesef Gazi Mustafa Kemal'in fikirleriyle alakası olmayan uç il başkanı ve uç milletvekilinin bu hallerini çekmek zorunda kalıyorlar. Kıymetli hemşerilerim, ülkede olumsuz algı oluşturmak kimseye bir şey kazandırmaz. Felaket tellallığı yapmak başımızı göğe erdirmez. Vicdan yapılan her şeyi görmeyi emreder. Vicdan iyi günde, kötü günde iyilik için çalışmayı emreder. Birliği, beraberliği emreder. Vicdan kuşandığımız sorumluluğun manasını anlamayı ve gereğini yapmayı emreder. C H P'nin uç il başkanının konuşmalarındaki samimiyetinin olup olmadığını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yine de ben kendisine yol göstermesi bakımından birkaç konuda bazı hususları da sizlerle paylaşmak istiyorum.
Yardımlar engellendi konusu tam anlamıyla bir çarpıtmadır. Olağanüstü bir dönem yaşanıldığı için maksat bütün her şeyin organize şekilde kurum ve kuruluşlar arasında bağı koparmadan, iş ve işlemlerin birden fazla tekrar edilmeden bir senkronizasyon içerisinde olması amacıyla yapılanları yok sayıp yardım engellendi diye söylemek ve salgını fırsat olarak görmek C H P'li başkanın ve milletvekilinin sadece aziz milletimizden ve gerçeklerden ne kadar uzak olduklarını gösterir. C H P İl Başkanı sağlık çalışanlarının sayısının artırılması gerektiğini ifade etmiş. Sağlık Bakanlığı'nın salgın sürecinde binlerce insanı sağlık alanında işe aldığından bir haberdir. Personel alım süreci hala devam etmekte olup önümüzdeki günlerde sağlık çalışanlarımız yeni işlerine başlayacaklardır. Hastaneler konusunda da kamuoyunda kasıtlı olarak bilgi kirliliği oluşturulmaktadır. Öncelikle hastanemizde hastalarımızın yatışlarıyla ilgili herhangi bir yaşadığımız sıkıntı yoktur. Vaka sayılarının en yüksek olduğu şu dönemde dahi hastanemizde sağlık hizmetleri yeterli bir şekilde vatandaşlarımıza sunulmaktadır. Gerek görüldüğünde fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanemiz ve ilçe devlet hastanelerimiz hazır bir şekilde bekletilmektedir. Hastaneye dönüştürülebilecek şekilde yine Kredi Yurtlar Kurumumuz başta olmak üzere birçok yerimiz ihtiyacı karşılayacak kapasitede ve mevcut bir şekilde bekletilmektedir. Dolayısıyla C H P İl Başkanı'nın ortaya attığı yemekhanenin ve acil koridorlarının yoğun bakım ünitesi olduğu yalanına kendisinin de inanmamasını tavsiye ediyorum. Arzu etmesi halinde hastanemizin yeri bellidir. Hastaneye giderek yoğun bakım ünitesi diye ifade ettiği yemekhanenin ve acil koridorunun yerine bakmasını kendisine tavsiye ediyoruz. Eğer tabii yüzü kızarmayacaksa, oradaki bizim sağlık yöneticilerinden utanmayacaksa hastanenin bu şu andaki yemekhanesine gidip yoğun bakım ünitesi olup olmadığını yerinde görmesini kendine tavsiye ediyorum. Böyle bir dönemde sağlık çalışanlarını motive etmemiz gereken, gerekirken yalanlarıyla hem sağlık çalışanlarının hem de halkımızın moralini bozmaya çalışması tipik bir C H P ifsat zihniyetidir. Buna hakkı yoktur. Bu noktada pandemiyle ilgili mücadele sürecinde Olağanüstü gayret ortaya koyan sağlık çalışanlarımıza şükranlarımızı iletiyorum. Her zaman yanlarında olduğumuzda bilmelerini özellikle istirham ediyorum. Bu süreçte bildiğiniz gibi Ballıdağ pandemi hastanesi olmasıyla ilgili birçok sosyal medyada paylaşımlar görüyoruz. Ballıdağ pandemi hastanesi olarak değerlendirmemiz bu aşamada gerek ulaşım anlamında gerek fiziki yapı dikkate alındığında ve diğer birçok sebepten dolayı doğru bir yaklaşım olarak görmüyoruz. Ballıdağ Hastanesi koğuş sistemine göre dizayn edilmiş bir binadır. Dolayısıyla Covid hastalarının izole olarak tedavi görmesi gerektiği göz önünde bulundurursak orayı pandemi hastanesi olarak kullanmak bugünkü şartlarda mümkün değildir. on dört Aralık tarihinde Daday Orman İşletme Müdürlüğümüz tarafından Daday Ballıdağ Hastanesi için ihale süreci başlamıştır. Biz burayı tüm yatırımcılarımıza tavsiye ediyoruz. Gelecek olan yatırımcıya da her türlü kolaylığın sağlanması konusunda el birliğiyle yardımda bulunmayı buradan söz veriyoruz. Merak ettiğim husus, C H P milletvekili Ballıdağ'da gidip video çekerek boy göstermek yerine burada yatırımcıyı çekmeye çalışıyor mu? Yatırımcıya buraları tavsiye ediyor mu? Ne yaptı, ne yapacak bunu göreceğiz. Samimiyeti varsa bunu yapar. Ben bugüne, bugüne kadar kendisinden böyle bir çabaya giriştiğine şahit olmadım. Görmedim. Halkımız da görmedi. Özel Uğurlu Hastanesi süreciyle ilgili de bakanlık nezdinde yaptığımız girişimler sonucunda dört defa ruhsatı uzatıldı. Bu AK Parti sayesinde dört defa ruhsatı Uğurlu Hastanemizin uzatıldı. Bugüne kadar iki defa da satış ihalesine çıktı. Fakat alıcı çıkmadı. Uğurlu Hastanesi ile ilgili de on üç Ocak iki bin yirmi bir tarihinde İflas Masası tarafından yeniden ihalesi yapılacak. Buranın hizmete girmesi için her kesimle görüşmelerimizi sıklıkla sürdürüyoruz. Elimizden çabayı, elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. İnşallah özel sektör eliyle bu yatırım hizmete girecektir. Bizler de AK Parti kadroları olarak üzerimize düşen her konuda destekçi olacağımızı tekraren bildirmek istiyoruz. Bu noktada şunu ifade etmek istiyorum. Bu gerçekleşecek ihalelerde C H P İl Başkanı ve milletvekilinin samimiyetlerini göstermeleri bakımından boş konuşmak yerine İş Bankası'ndaki hisseleriyle girebilirler. Hiç olmazsa C H P'nin iş bankalarındaki hisseleri topluma faydalı bir işte kullanılmış olur. Eğitim, öğretim fizik olarak yapılması önceliğimizdir. Salgının ilerlemesiyle birlikte E B A sistemi üzerinden eğitimin devamı yönündeki kararla birlikte ortaya çıkan tablet ihtiyacı nedeniyle ihtiyaç sahibi öğrencilerimize tablet verilmesiyle ilgili çalışmalar tamamlanmıştır. Bu konuda Milli Eğitim Bakanlığımız koordinasyonunda il ve ilçe Milli Eğitim Müdürlerimiz tarafından ihtiyaç sahibi öğrencilerimizin tespiti yapılmış olup en yakın süreçte de tablet bilgisayar dağıtımı ihtiyaç sahibi öğrencilerimize yapılacaktır. Merak etmesinler, AK Parti her zaman milletin yanında. Merak etmesinler, AK Parti her zaman bizim garibin, gurabanın, mazlumun yanındadır. Yine diğer bir konu, kaymakamımızla görüşmemizi maalesef C H P'li il başkanı ve milletvekili dünya yerinden oynamış, büyük bir felaket yaşanmış gibi sosyal medyada o onu dedi, bu bunu dedi gibi çocukça söylemlerle uğraşmaktadırlar. Bizim bu söylemlerden daha çok ciddi konularla meşguliyetlerimiz var. Dedikoduya maalesef vaktimiz yoktur. Siyasetçilerin bürokratlarla uyum ve koordine içinde olması C H P il başkanının zoruna gitmemesi gerekiyor. Kaldı ki bazı illerde C H P teşkilatlarının valiler ve kaymakamlarla görüşmelerinin olduğunu sosyal medyaya baktığımız zaman hep birlikte görüyoruz. Dolayısıyla böyle faydasız bir tartışma çıkarmaya çalışmak sadece vakit kaybıdır. Kaymakamın ve il başkanının konuşacağı konular bellidir. Bizim konumuz yer ve zaman mefhumu gözetmeden Kastamonu hep vatan, hep millet ve hep hizmettir. Kaymakam kiminle görüşeceğini C H P milletvekiline ya da C H P il başkanına soracak da değildir. Muhtemelen kendileri zamanında valileri il başkanı olarak atandıkları günleri unutuyorlar. Ama o günler geride kaldı. AK Parti iktidarı döneminde milletvekiliniz rahat bir şekilde Sanayi ve Teknoloji Bakanımıza, diğer bakanlarımıza veya genel müdürlerimizle görüşebiliyor. Bu görüşme olanağının bakanlarımız tarafından nezaketli bir şekilde sağlanıyor olması partimizin tüm Türkiye'yi kapsayan siyasi anlayışının göstergesidir.
Hem söylemlerimizin hem de eylemlerimizin aynı olduğunun bir kanıtıdır. Biz bu görüşmeleri C H P İl Başkanı gibi sulandırıp tartışma konusu haline getirdiğimizde memleketimize de bir faydası olmayacağını düşünüyoruz. Boş işlerle uğraşanlar, boş konuşanlarla bizim e, vaktimizi harcayacak vaktimiz yok. Sayın Erbilgin, ben senin içi boş, gereksiz bu ve benzeri söylemlerine cevap vermek yerine harcayacağım süreyi memleketime, milletime faydalı işler, işler yapmak için harcıyorum. Genel Başkanınız öğretmenlerimize hakaretler savunuyor. Ali Mahir Başarır adında milletvekili sıfatını taşıyan bir zat çıkıyor. Kahraman ordumuza satılmış diye alçakça ifade kullanıyor. Sizler sen kim, ordu kim başlığı adı altında sosyal medya hesaplarından Sayın Cumhurbaşkanımıza hakarete varan paylaşımlar yapıyorsunuz. Siz önce P K K temsilcileriyle yol yürümeyi, dirsek temasında olmayı, birlikte iyi sallama girişimlerinizi bırakın. Sonra kahraman ordumuza ve milletimizin geleceği için gece gündüz demeden koşturan ordumuzu da yerli ve milli üretimlerle donatan dünya lideri Sayın Cumhurbaşkanımıza dil uzatma cüretinde bulunmak sizin haddinize değil. Ne zaman P K K'ya operasyon yapsak sesi C H P'den geliyor. Bir de bakıyoruz ki terörist cenazelerinde boy gösteriyorsunuz. Sonra yanınıza diğer ortaklarınızı da alıp terör örgütü temsilcileriyle beraber anayasa hazırlıyorsunuz. Siz bu küstahlığı ve cüreti gösterip utanmadan milletin huzuruna çıkacak yüzü nereden buluyorsunuz? Kadın hakları diye feveran edip tacizcileri, tecavüzcüleri partinizde tutuyor, üstelik koruyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımızın fedakar öğretmenlerimize, kahraman ordumuza, hizmet sevdalısı kaymakamlarımıza dil uzatmayı bırakın. İlk seçimlerde de milletimizin sağduyu ve kararıyla sandığa gömüleceğinizi sakın unutmayın. Biz sizin iftiralarınıza, karalama kampanyalarınıza bakmadan sadece milletimizin refahı için, ülke, ülkemizin iki bin yirmi üç hedefleri için koşturmaya, milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Sözlerimi sonlandırırken içinden geçtiğimiz bu süreç içerisinde tüm hemşerilerimizden Bakanlığımızın, hükümetimizin almış olduğu önlemlere riayet ederek bu süreci inşallah hep birlikte atlatmayı temenni ediyorum. Hepiniz sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.